Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Instagram postlarınıza, gönderilerinize, reels videolarınıza, fotoğraflarınıza hiç fark etmez beğeni gönderiminin, beğeni hilesinin nasıl çalıştığını göstereceğiz sizlere. Kullanacağımız site güvenli medya nokta com. Ben direkt o beğeni hilesi yapacağınız sayfanın linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ama güvenli medya nokta com üzerinden gelmek isterseniz de bonus hizmetlerinden Instagram hilelerini seçiyorsunuz ve Instagram beğeni hilesine giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya girince karşımıza bir sayaç çıkıyor arkadaşlar. Sayacımızın bitmesini bekliyoruz. Burada kutucuk server'a bağlandıktan sonra, yani süre bitip, e, sayaç server'a bağlandıktan sonra, e, bize kullanıcı adı veya gönderi linki istenilen bir alan çıkacak. Oraya biz gönderimizin linkini gireceğiz. Ben şimdi video uzamasın diye burayı durduracağım ve süre bittikten sonra tekrar sizlerleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, süremiz bitmek üzere. Şimdi, e, bilgilerimiz girecek, e, gireceğimiz kutucuk önümüze açılıyor ve buraya gönderi linkimizi gireceğiz arkadaşlar. Gönderi linkine de, e, ulaşmak için, e, gönderinizdeki sağ üst noktadaki üç noktayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Oradan bağlantıyı kopyala diyerek buraya yapıştırıyorsunuz. Ben gönderi linki olarak yazacağım bu şekilde. Daha sonra gönder diyoruz arkadaşlar. Gönder dedikten sonra talebinizin işlem alınması için kullanıcı adınız ile aşağıdaki alandan yorum yapınız diyor. Hemen daha önce kullanan arkadaşlarımızı da görerek buradan beş yıldızımızı veriyoruz ve, e, kullanıcı adımız, Instagram kullanıcı adımız, biz şu şekilde güvenli medya yapalım. E-mail adresi, e, girebiliyoruz buraya ve bir yorum bırakıyoruz. Buraya örnek olsun diye şöyle teşekkürler yazarak ekle diyoruz arkadaşlar ve bizim, e, vermiş olduğumuz linke, gönderimize, e, işlem başlatılıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz hileler bazen yoğun olabiliyor çünkü çok talep var. Onun haricinde güvenli medya nokta com'u kullanarak görmüş olduğunuz bakın tüm sosyal, e, medya uygulamaları için arkadaşlar takipçi, beğeni, izlenme, yorum gibi özellikleri bakın gönderebiliyorsunuz. E, aklınıza gelebilecek her şey sitede mevcut. Buradan dilediğiniz gibi siparişte verebiliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.